Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün kendime Akinator soracağım. Akinator birçok YouTuber'dan biliyorsunuz. Bilmeyenler için de Akinator aklımızdaki oku aklımızdakini okumaya çalışan bir tane uygulama. Google'dan girebilirsiniz. Akinator yazsanız çıkar. Oynaya bastım. Kendimi soracağım. Eğer bilemezse başka ünlülere soracağım. Ah. Bir dakika, ben Türkçe yaptım. Ha, karakterin bir kız mı? Hayır. Kendim soruyorum. Karakterin YouTuber mı? Evet. An. Hayır. Hayır. Minecraft videolarımı yapıyorum. Müzikle ilgili mi? Yani biz resimle ilgili ama karakteriniz bir oyuncu mu? Hayır. Karakteriniz Balkan bölgesinden mi? Balkan. Hayır. Müslüman mı? Evet, ben Müslüman. Hayır, değilim. Pakistan. Konuşamıyorum. Hayır. İranlı mı? İranlı değilim. Hayır. Hintli mi? Hayır. Der Endonezyalı mı? Hayır. Evet. Hayır. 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 on yaşındayım. Onu yok, değilim. Siz de okuyabiliyor musunuz? Ekonomi. Hayır, değilim. Hayır. Evli değilim. Cuma. Hayır. Karakteriniz tuza. Hayır. Dur. Evet. Ben kendimi <laughs> kişisel olarak biliyorum. Yo. Aa. Bu Ressam Melih çıkacaktı arkadaşlar. Ama sen çıktı. Evet diyeceğim. Haklı. Tamam. Bir kez daha soralım. Tekrar oyna. Neyi soralım? Ya da niye netleşmedi? Heh. Netleşti. Türkçe ol bakalım hadi. Karakterin. Şimdi kimi sorsak? Arkadaşlar. Kimi sorsak? Bir tane şarkıcı mı sorsam? Kimi sorsam? Norm Ender'i soracağım. Norm Ender YouTube'a yazsanız çıkar, şarkıcı. Tamam. Evet. Hayır. Bilmiyordum. Hayır. Evet. Pakistan mı? Hayır. Türkiye'den mi? Evet. Hayır.
Hayır. O ne ya? Neyse. Hayır. Bir. Hayır değil. Evli mi? Bilmiyorum. Farsça mı? Hayır. Türkçe konuşabiliyor mu? Evet. İngilizce de konuşuyor ama. Müzikle ilgili mi? Evet. Karakterin... Hayır. Rap şarkıcısı mı? Evet. Bilmiyorum. Hayır. Holocaust? Yok, değil değil. Evet. Hayır. Bilmiyorum. Bilmiyorum. <laughs> Bu siteyi oluşturan kişi. Diyor ki Akinator'u oluşturan kişi. Hayır değil. Evet. Devam edeceğim. Değil. Evet. Te- şey şeyde gördüm, tablette. Hayır değil. Karakteriniz Türkiye'de mi oynuyor? Evet. Dövmeler var mı? Hayır. Evet. Hızlı rap yapıyor. Hayır değil. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Bir videolar mı yapıyor? Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. Hayır, kullanmıyor. Evet. Hayır. Hayır. Komik de komik yapmıyor. Hayır. Türkçe ve İngilizce. Hayır. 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 Evet. Hayır. Bilmiyordum diyeyim. Ay, bu da şarkıcı. Ben normalde soruyorum, bu ceza oluyor. Hayır. Hayır. Şimdi son bir tane daha sorayım. Kimi sorsam? Kimi sorsam, kimi sorsam? Yani... Bakalım. Hayır.
Tamam. Başa geçelim. Şimdi ne yapsam? Dur, Türkçe olsun. Olmuyor Türkçe. İngilizce girmek istemiyorum ben ama. Ha tamam. Şimdi neyi sorsak? Düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum. Kimi soracağımı bilmiyorum ama bir düşüneyim biraz. Ee, bir de Toz Koparan İskender'i bilebilecek mi acaba? Toz Koparan İskender. Veya Keloğlan, Keloğlan, Keloğlan'ı sordum. Karakterin kız mı? İngilizcem iyidir biliyorum. Aynen. Hayır. Ha, no. Türkçe'ye çevirmişsin. Hayır. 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 Evet. Hayır, bilmiyor. Hayır, yaşamıyor Kore'de. Evet. Naruto'dan mı? Keloğlan'ı bilebilir mi acaba ya? Bakalım kalk. Bilmem. Kelo... Bilmiyorum yazayım. Abi köpek. Hayır değil. Hayır. İran mı? Hayır. Müslüman mı? Evet. Türkiye'den mi? Evet. Ha. Ünlü bir oğlu var mı? Bilmiyorum. Ağabeyi var mıydı? Bilmiyorum Keloğlan'ı. Farklı. Hayır, uğraşmadı hiç. Hayır. Hasan diyor. Atası var mı? Bilmiyorum Keloğlan'ın. Onlara karşı savaştı mı? Bilmiyorum. Of, hala bu siteyi oluşturan kişi diyor ya. Evet. Kılıçla savaşıyor mu? Evet. Kral mıydı? Hayır. Ek, e, e, bilmiyorum diyeyim. Aa, hayır dedim yanlışlıkla. Hayır. Tam hayır. Oynuyor değil. Oynamıyor. Hayır. Bir türlü bilemedi ya. Hayır. Mm-mm. Mm-mm. Muhtemelen diyeyim. Hayır. Evet. Evet. Ata bindi.
Bilmiyorum diyeyim. Dişi var mı bilmiyorum. Hayır, saçı yok. Keloğlan adı üstünde. Hayır değil. Farsça mı? Hayır değil. Hintli mi? Hayır. Malezya. Saçı yok. Hayır, saçı yok. Ama Keloğlan'ı da bilemedi ya. Üf, değil. Hayır. Şimdi bu, burada bakalım. Bir isimlerden biri mi? Keloğlan'ı bilemiyor ya. Bilemedi. Bilemedi, bilemedi, bilemedi. Keloğlan. Keloğlan. Karakterim listede yok. İsim Keloğlan. Keloğlan açıklama. Eski Türk kahramanı. Gönder. Bravo, beni yendin. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu da bitsin. AKİNATÖR'E KENDİMİ SORDUM, beni bildi sen dedi ama kanalımı bilemedi. Şeyi sordum. Hmm, Rapçi Norm Ender. YouTube'a Norm Ender yazsanız çıkar zaten. Bir de şey sordum. Keloğlan'ı sordum. Keloğlan'ı da bilemedim. Evet, bu videomuz da burada bitsin. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Ay ne oldu?